Günaydın. Bu arabaya 615 bin lira mı istiyorsun? 610.
Neden mi gidiyorsun?
Yok abi. Annesi öğrenci vardı ya.
Niye öyle sordun mu? Annesini sordun mu? Öyle saçma sapan laf.
Şimdi şu anki pozisyonda normal baktığımız zaman e-ticaret üzerine ve e-ticaret platformları daha daha avantajlı. Baktığımızda mağazalar maliyetleri şu an Türkiye'de ve dünyada ciddi yükseldi. Bununla beraber e-ticarete daha çok ağırlık veriyoruz. Dünyanın çeşitli ülkelere de normalde göre e-ticaret üzerinden yürüyoruz. Türkiye'de şu anda aşağı yukarı 8 tane normalde e-ticaret sitesinde normalde ürün satıyoruz ve kendi sitemizde dahil olmak şartıyla bunu her geçen gün daha yükseltiyoruz. Mağazacılık yavaş yavaş biraz normalde çöküşe geçiyor. Bunun sebebi maliyetlerin yükselmesi, eleman maliyetinin yükselmesi, kira maliyetinin yükselmesi. E-ticaret şu anda daha avantajlı konuma geldi. Zaten son normalde 20 senenin projesi kesinlikle ve kesinlikle e-ticaret. Şimdi Rodi Jeans 4 sene oldu. Satın aldık Rodi Jeans'i. Rodi Jeans normalde bütün faaliyetleri hızlı bir şekilde devam ediyor. Kriz normalde vardı piyasada. Şu anda seçimle beraber bu krizi Allah'ın izniyle atlatacağız ve hayat normale dönecek Türkiye'de. Türkiye ve dünyanın çeşitli ülkelerinde ihracat da yapıyor. Markaya baktığımız zaman markanın bir geçmişi var piyasada. Bununla beraber ne olursa olsun ciddi bir müşteri portföyü olan ve bir dünya markası Rodi. Şu anda bayilikler de veriyoruz. Piyasada normal baktığımız zaman ihracatımızı da her geçen gün arttırıyoruz. Hedefimiz ihracat. Kesinlikle şu anda normal seçim bittikten sonra piyasa bir güven tazeleyecek. Bununla beraber de harekete geçecek. Yani normalde bütün işlerin seyri değişecek bir an. Hiçbir şekilde fiyatlara dokunmadan yapılan bir indirim. Krize inat, Rodi her zaman normalde olduğu gibi göre ne gerekiyorsa bunu yapıyor. Bununla beraber yani depremzede kardeşlerimize ekstradan gelen kardeşlerimize indirimlerimiz de mevcut. Baktığımız zaman Doğu ve Güneydoğu'da bunu yani Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde üretim yapıyoruz. Devlet zaten bu bölgelerde ciddi bir katkı veriyor ve destekliyor devlet bu bölgeleri. Ondan dolayı da her geçen gün normalde artık İstanbul'da tekstil bitiyor. Doğu ve Güneydoğu'ya farklı yerlere, farklı noktalara kayıyor.